Zorlu Eğitim'den herkese merhabalar. Evet, kaldı son 4 ay. Peki bu 4 ay içerisinde çalışmalarımızı nasıl şekillendireceğiz? Neler yapmamız gerekiyor? Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki buraya kadar belli çalışmalar yaptınız. Bundan sonraki süreçte de aslında yaptığımız çalışmalara devam edeceğiz. Yani rutin çalışmalarımıza devam arkadaşlar. Doğru yolda ilerliyoruz. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Nisan ayının sonuna kadar netlerin 75 üstü, yani 75 artı olacağına inanıyorum 120 soruda. Şimdi bizim net hedefimiz biliyorsunuz 90 üstü puan almak istiyorsak 90 üstü net çıkarmamız gerekiyor. Yani toplamda sana 120 soru gelecek ve bu 120 soruda 90 üzeri bir net çıkarman gerekiyor. Şu sıralarda yaptığın 65-70 net eğer 120 soruda yapıyorsan, yani yarı yarıya ve biraz üstü net çıkartıyorsan bizim için yeterli, rahat olabilirsin. Nisan ayının sonuna kadar da bunu 75 üstüne çıkarma asıl hedefimiz olacaktır. Bunu unutma. Peki bu netleri neye göre karar vereceğiz? Hangi deneme sınavına gireceğiz derseniz eğer, evet, söz verdiğimiz gibi bir deneme sınavı daha sizinle paylaşıyoruz. Genel yetenek, genel kültür 120 sorulu bir full PDF denemesi sitemizde. Biliyorsunuz şimdiye kadar iki deneme paylaşmıştık. Genel yetenek, genel kültür olarak. Peki üçüncü denemeyi nereden göreceksiniz? Zorlueğitim.com sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Sayfanın biraz alt bölgesine indiğimizde bakın burada KPSS 2020 kursları var. Buraya tıklayacaksınız. Daha sonra çıkan linkte şu mavi butona 2020 KPSS deneme sınavları butonuna tıkladığınızda 3 nolu denemeyi burada görebilirsiniz. 3 nolu genel yetenek genel kültür deneme sınavı için size 130 dakika süre veriyoruz. Ne yapacaksın? Öncelikle denemenin çıktısını alıyorsun. 120 soruyla karşı karşıya kalacaksın ve 130 dakikada bu deneme sınavını çözmeni istiyoruz. Yani evde de çözsen süreli çözmeni istiyorum. Çünkü süre senin için çok çok önemli olacak. Buna çok dikkat. PDF'i indirdikten sonra size yaklaşık olarak bir hafta süre vereceğiz. Bir hafta sonunda cevaplarını yine hemen bu linkin altında 2020 GYGK deneme sınavı 3 cevap anahtarı PDF indir şeklinde cevapları paylaşacağız. Artık buradaki netin bizim için çok önemli olacak. En azından 60 üzeri bir netle bu sınavı tamamlamanı istiyorum. Nisan ayı hedefimizde ne diyorum? 75 üstü. Yani Nisan ayından da çıkarken 75 üstü netle eğer çıkarsak 90 üstü net de inşallah ÖSYM sınavında bizi bekliyor olacak. Bir de bu denemeyi bitirdikten sonra yapamadığınız soruların hangi konular olduğunu mutlaka o defterinize not alın. Yani ders ders hangi konulardan yanlış yaptınız o konuları sizden bir kez daha tekrar etmenizi istiyorum. Bu denemelerin asıl amacı o. Denemelerin içerisinde konuların birbirine bağlantılı olduğunu göreceksiniz ve bu tarz soruları çözerken aslında soru bankalarına Karşılaştırdığımızda çok daha faydalı olduğunu göreceksin. Yani orada bölüm hedefini, fotoğrafını çekiyorsun. Oradaki aslında ders performansını çok iyi bir şekilde göreceksin. Şimdi senden bir isteğim var. Bu dönemden sonra aslında şunu yapabilirsin. Yatmadan önce bir saati çok iyi değerlendirmeni istiyorum. Aslında o vücudun en yorgun olduğu, fiziken en yorgun ve kafaca en yorgun olduğun dakikalar aslında ama o son bir saatte bölüm denemeleri çözmeni istiyorum. Ders ders. Örneğin bir gün matematik bölüm denemesi çözebilirsin. Ertesi gün tarih, diğer gün Türkçe şeklinde devam ederek her gün farklı bir dersten bölüm denemesi çözmeni istiyorum. Bu denemeleri çözerken toplamda 20 soru ya da 30 soru olabilir. Bir saat içerisinde yapacaksınız. Soruları okurken tekrar tekrar okumak yok arkadaşlar. Bir kez okuyup cevabı söylemeni istiyorum. Çünkü sınavlarda süre yetiştirmeme problemi aslında buradan kaynaklanıyor. Yani soruları tekrar tekrar okumak yerine bir kez okuyup cevaplamaya çalışacağız. Bu yatmadan önce bir saat bölüm denemesinde bunu uygulamanı istiyorum. Bu bölüm denemeleri ve bölüm soru çözümlerine de sitemizden ulaşabilirsiniz. Şu anda tarih, Türkçe ve vatandaşlıkta soru çözüm paketi olarak göreceksiniz. Her konunun tekrarı baştan sona yapılıyor. Soru çözüm paketlerini yine satın alarak aynı konu anlatımları gibi PDF dosyasını bilgisayarınıza indirerek öncelikle kendiniz çözüp arkasından çözüm videolarını inceleyerek detaylı bir şekilde çözümleri öğrenebilirsiniz. Bunun faydası ne olacak? Baştan sona hani konuları, bütün dersleri çalışıyoruz ya, mutlaka unuttuğumuz şeyler oluyor. İşte 4 ay önce çalıştığım bir konuyu daha sonrasında unutabiliyorsunuz. Her konuyu bu soru çözümlerini yaparken unuttuğumuz şeyler aklımıza tekrardan geliyor. Yani sınava en hazır şekilde girmeniz bizim tüm hedefimiz o. Umarım unutmamışsındır. Her gün 10 tane problem sorusu matematikten, Türkçeden de 10 tane paragraf sorusu en az çözmenizi istiyoruz. Çünkü ne kadar çok paragraf ve problem sorusu çözersen bu konudaki netlerin ve diğer netlerin o kadar arttığını göreceksiniz. En kilit iki konu arkadaşlar. Matematikte problemler, Türkçe'de paragraf konuları. Lütfen bunu her gün bu konularla ilgili soru çözmeyi unutmayın. Psikolojik anlamda en zor dönemlere geldik sınavla ilgili. Düşüş yaşıyor olabilirsiniz. Derslerden kopuyor, çalışmak istemiyor olabilirsiniz. Aman dikkat. Özellikle bu son 4 ayı iyi değerlendiren öğrenciler, sınava bu şekilde kopmadan sonuna kadar hazırlanan öğrenciler bu sınavı kazanacaklar. Lütfen sen de bunu unutma. Sınavı sonuna kadar çalışıyorsun. Aralarda kopmalar kesinlikle yok. Daha çok motive olmanı istiyorum. Hedefe kilitlenmeni istiyorum. Hedef belli. 90 neti çıkaracağız. Bir şekilde ne yapacaksın, edeceksin. O 90 neti çıkaracaksın. Ben sana inanıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoların devamı gelecek. Sınava kadar lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Başarılar diliyorum.